Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için yirmi otuz Ağustos arasına özel genel bir kahve falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. Ben de sık sık çekmeye çalışıyorum. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız sevgili ikizler. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye mini de bir <clears throat> tarot açılımı oluşturacağım. Kartlarımı ben siz sevgili ikizler için karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın ve bakalım kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak bu süreçle ilgili. Hazırsanız kartlarınızı çekmeye başladım fakat fal yorumumdan sonra yorumlayacağımı da şimdiden söylemek isterim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek sevgili ikizler. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes güzel enerjilerini fincanıma da aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada bazen yorumlarda siz fincanı yorumlarken ya da tabağı yorumlarken biz neden göremiyoruz diye yazan arkadaşlar oluyor. Şimdi kamera önünde tuttuğumda bazen ekranda bulanıklaşmalar, bazen parlamalar vesaireler olabiliyor. O sebeple e, fincanı elime almayı tercih ediyorum ve bunu yeri gelmişken bir kez daha söylemek istedim efendim. Şimdi fincanınıza gelecek olursam yirmi otuz Ağustos arası dedik. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bakın içinizde şu anda sizin de herkes gibi, hepimiz gibi e, bir sıkıntı var. Yani sıkıntısız insan yok zaten. Evet ama e, bu bakın bu sıkıntınızı ay doğdu deriz ya biz, ay doğuyor sıkıntınızı. İşte o misal bugün yarın e, öyle bir şey olacak ki belki bir el uzanacak size, belki bir fikir aydınlanacak, e, kafanızda böyle bir e, lambalar yanacak, bilemiyorum ne olacak. Ama o sıkıntı bıçak gibi kesilecek diyebilirim. Yani şu anda neyin derdini, problemini, sıkıntısını kendinize yapıyorsanız bir çözüm e, durumu, hem de böyle bir iki gün içerisinde bir çözüm durumu Allah'ın izniyle görünüyor sevgili ikizler. E, şöyle rahat bir nefes alacaksınız gibi görünüyor bu problemle, bu sıkıntıyla alakalı. Ayrıca özel hayatınızla ilgili yine e, güzel bir süreç başlayacak diyebilirim e, yirmi Ağustos'la birlikte. E, evliyseniz eşle ya da sevgilinizle ya da flörtünüzle ufak tefek sorunlar yaşıyorsanız ya da kendinizce belki de büyük sorunlar yaşıyorsanız bu sorunları çözmek, yeniden kenetlenmek, e, anlaşmazlıkları halletmek gibi durumlar söz konusu. Yani partnerle problem yaşayan sevgili ikizlerin bu durumu da Allah'ın izniyle bu süreçte e, hallolacak gibi duruyor hayatınızda birisi varsa elbette. Ha, yoksa benim hayatımda kimse yok diyorsanız e, aşka da hazırlıklı olun derim ben size. Çünkü gönül işiyle alakalı güzel gelişmeler yaşayacaksınız gibi duruyor. Ee, belki de hiç ummadığınız bir anda, ummadığınız bir yerde hayatınızın aşkıyla karşılaşma durumunuz bile söz konusu olabilir. Ve bakın böyle bir e, terazi var burada. Adalet terazisine yorarım ben bunu. Bir mahkeme işiniz varsa e, ya da mahkeme işi olmak zorunda değil. Biri tarafından bir haksızlığa uğradıysanız, bir adaletsizliğe uğradıysanız artık e, ilahi adalet sizin için e, tecelli etmeye başlıyor. Ya da gerçek manada bir mahkeme işiniz vardır. Biriyle davalıksınızdır. E, bir konuda hakkınızı aramak için bir dava açmışsınızdır vesaire. Yine sizin lehinize olan e, gelişmeler olacak gibi görünüyor. Yani adaletle ilgili sıkıntı yaşayan sevgili ikizler İnşallah rahatlayacaklar e, diyebilirim Allah'ın izniyle. Ayrıca <clears throat> bakın bir dedikodu furyası var etrafınızda. Ee, yani bir konuşuluyorsunuz, birilerinin bir e, gözüne belli ki batıyorsunuz, belli ki böyle bir e, şey bir dönem, hmm, yıldızlaşmaya başlanılan dönemlerde olur ya, böyle ağzı olan konuşmaya başlar. Sizin için iyi bir dönem başlıyor ama bununla birlikte bir dedikodu furyası da başlayacak gibi duruyor. Hiç bunlara kulak asmanızı tavsiye etmiyorum. Siz işinize bakın, siz yolunuza bakın, siz aşkınıza bakın, paranıza bakın vesaire. Çünkü gerçekten böyle yıldızlaşmaya başlayacağınız bir sürece doğru ilerliyorsunuz ve bu süreç birilerini belli ki rahatsız edip e, arkanızdan konuşturmaya başlayacak. Ama siz lütfen takılmayın diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak isterim. Genel fallarda biliyorsunuz ki ben hep e, hatırlatıyorum yüzde yüz nokta atışı yapamayacağımı. O yüzden bilen arkadaşlarım mutlaka yükselen burçlarını ve hatta ay burçlarını da dinlemeleri gerektiğini. Artık eski <laughs> aboneler bu durumdan çok sıkıldılar biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlarımız katıldığı için böyle tabak akarken hep aynı hatırlatmayı yapıyorum. Hem de sizlerin zamanını çalmamak adına bunu tabak akarken yapıyorum. Şöyle yine anlayan arkadaşlar için bir yakınlaştım, bir ekran parladı ama e, anlayan arkadaşlar fikir sahibi olmuşlardır diye düşünüyorum. Ve hemen kendi gördüklerimle devam ediyorum. Bakın birine bir uyarı çekeceksiniz. Yani örneğin çocuğunuz vardır. Çocuğunuza karşı bir konuda bir uyarı. Ee, ya da bir arkadaşınıza ya da bir dostunuza belki bir çalışanınıza, belki patronunuza, bilemiyorum şu anda, haklı olduğunuz bir durumla alakalı e, ya da rahatsız olduğunuz diyelim, haklı değil de rahatsız olduğunuz bir durumla alakalı bir uyarı çekiyorsunuz. Yani e, o rahatsızlığınızı dile getiriyorsunuz. E, bunu yapmanız da gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde hatta yapmalısınız. E, yapmak da size iyi gelecek. Hatta o kişiyle olan diyaloğunuzu da iyileştirecek gibi duruyor. Yani e, sizi rahatsız eden bir davranış, rahatsız eden bir konuşma ya karşı yapacağınız bir uyarı var ve o, o uyarıdan sonra hem siz rahatlıyorsunuz hem de karşı taraf belki de anlamadan yapıyordu bütün bunları, e, anlamış oluyor bazı şeyleri diyebilirim sevgili İkizler Burcu. Şimdi nazara göze çok girmeyeceğim diyordum ama burada yine kocaman bir göz var. Bu <laughs> içeriği çekerken kendi kendime söz verdim. Nazar enerjisinden bahsetmeyeceğim diye, çünkü artık hani hep mi aynı şeyler söylenir? Çünkü her burca, her içerikte hemen hemen aynı şeyler çıkıyor. Herkesin seveni var, sevmeyeni var. Ee, çok ayrıntıya girmek istemiyorum ama üzerinizde gerçekten bir nazar enerjisi olduğunda söylemeden geçmek istemiyorum. Bakın, kuyunuzu kazan gizli bir düşman var ayrıca. Özellikle çalışıyorsanız, iş hayatının içinde, içindeyseniz sizler çok daha dikkatli olun. Çünkü zaten kişisel seanslarımızda da çok karşılaştığımız bir şey bu. İş e, açılımında özellikle e, mutlaka böyle bir kuyu kazan, bir bilmem ne yapan çıkıyor. Özellikle çalışıyorsanız dediğim gibi iş hayatında e, ekstra bir dikkatli olun. Çünkü birisi var kuyunuzu gerçekten kazıyor. Kazmaya çalışıyor daha doğrusu. Ama ben çalışmıyorum diyorsanız o zaman sosyal çevrenize karşı biraz dikkatli olun. Ee, yani arkanızdan iş çeviren ya da ayağınızı kaydırmaya çalışan ya da sizi kötü bir pozisyona düşürmek isteyen birisi var. Başarabilecek mi? Hayır. Ee, ama bunun için uğraşıyor. Siz dikkatli olursanız, siz kendinizi korumaya alırsanız, e, adımlarınızı sağlam atarsanız zaten başarma ihtimali sıfır ki zaten başaracak gibi de durmuyor. Son olarak güzel bir haberiniz var yine bu yirmi otuz Ağustos arasında. Direkt kendinizle ilgili olmayabilir. Belki bir sevdiğinizle alakalı, belki bir dostunuzla alakalı bir haber alacaksınız. Belki bir akrabanızla alakalı bir haber alacaksınız ama yüzünüzü güldüren bir haber alacaksınız gibi duruyor sevgili ikizler diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakinen takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalansın. Daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturmuştum. Şimdi kartlarınızı teker teker açacağım elbette ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum. Burası çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Ee, Bu platformda belki de bu içeriği çekenler arasında en fazla video çekmeye çalışanlardanım ve bunu gerçekten keyifle yapıyorum ama elbette ki e, bu videoların devamı için motivasyona ihtiyacım var ve benim de bu işi yapan herkes gibi motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları sevgili ikizler. O sebeple gerçek manada videomu beğendiyseniz realde de beğenmenizi rica ediyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hatta ilk defa karşılaştıklarımız lütfen yorumlara e, ilk defa karşılaştığımızı yazsınlar. O yorumları okumak çok çok hoşuma gidiyor diyerek kartlarınızı da açmaya başladım. Bakın güzel bir süreç, yıldız gibi parlayacağınız bir süreç demiştim zaten fincanda da. Hatta bu yıldız gibi parlamaya başlama birilerini rahatsız edecek demiştim. İşte tam da e, benzeri çıktı diyebilirim. Bakın güçleniyorsunuz maddi manevi. E, artık ihtiyacınız olan neyse siz ona lütfen çekin. Maddi bir güce ihtiyacınız varsa onu hayatınıza çekin. Manevi bir güce ihtiyacınız varsa onu hayatınıza çekin. Ama sonuç olarak maddi ya da manevi, hatta belki ikisi birden böyle artık güçlenmeye başladığınız bir süreçtesiniz ve evet birilerini rahatsız ediyor sevgili ikizler. Evet birileri bu durumdan rahatsız, birileri attığınız her adımı takip ediyor diyebilirim. Ama bunu hani e, siz desteklemek adına değil de daha böyle kösteklemek adına yapıyor olduğunu söyleyebilirim. O sebeple lütfen e, gizli düşmanlara dikkat ki tabakta da aynı şeyi söyledik. Burada da aynı şey çıktı. Bu bize iki uyarı birden olmuş oldu. E, bütün bunlara rağmen sizin yine önünüzde seçeneklerin oluşacağı, hem iş anlamında hatta belki aşk anlamında böyle birkaç kişinin birden sizinle ilgilendiğini fark edebilirsiniz. Seçeneklerin oluşacağı bir dönem başlıyor sizin için. Şimdi bu büyücü kartı, evet negatif enerjiye de yorarım ben bunu ama burada negatif enerjiye yormuyorum. Burada güce, büyümeye, e, tuttuğunu koparmaya, istediğini almaya yoruyorum. Öyle bir e, duruma geliyorsunuz Allah'ın izniyle. Fakat kafanıza taktığınız şeyler var ve o kafanıza taktığınız şeyler maalesef ki e, sizi biraz aşağıya çekiyor. O yüzden kafaya taktığınız, dert ettiğiniz, problem ettiğiniz, içinize dert olan şeyleri e, çözümlemeye çalışın. Çünkü aksi takdirde hani kafaya bir şey takarken e, ilerlemek sizin için zor oluyor gibi görünüyor. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Aklınızdaki soruları az olsa cevaplayabilmişimdir efendim. Burada olup beni izleyip dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.